Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Şu anda pazartesi itibariyle kripto para borsası yeni bir yükseliş trendine girdi. Ethereum üç bin yüz dolarların yukarısına çıktı. Bitcoin ise kırk dört bin dolarlarda seyrediyor. Fakat benim size bu konuda fiyatların günlük grafikleri dışında vermek istediğim bir bakış açısı var ve bu bakış açısı gelecek yakın zamanda çoğunuzun hayatını kurtarabilir. Çünkü arkadaşlar çok kan akacak. Çünkü çok canlar yakacak. Çünkü çok kişi iflas etmenin eşiğine gelecek. İşte bu konuları konuşacağız. O yüzden takip etmeye devam edin.
Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık bütün muhabbet yapmak istiyorum. O profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere uzun zamandır erken dönem kripto para yatırımcısıyım, Bitcoin yatırımcısıyım. Hatta bu konuda Türkiye'de ilk defa Bitcoin üzerine Bitcoin Devrimi isimli kitap yazdım. Ve hatta bildiğiniz üzere Amerika'da yayınlanmış kripto para dünyasıyla alakalı makalem var. Şimdi bu bilgiler eşliğinde size dünyada, Amerika'da, Türkiye'de teknoloji şirketlerine yatırım yapan yatırımcılarda, borsacılarda, kripto para konusunda uzmanlaşan insanlarda gördüğüm fakat biz Türklerin, Türk yatırımcısının, Türk gençlerinin gözden çıkardığı, görmemezlikten geldiği bir gerçekten bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, kripto paralar artık hayatımızın içerisinde varlar. Bunu artık herkes kabul ediyor. Hiçbir zaman hayatımızdan birden bir sabah kalktığımızda yok olmayacaklar. Fakat kripto para borsalarının üzerinde taşıdığı çok büyük riskler var ve bu risklerin sayısı, bu risklerin büyüklüğü kripto para camiası ve hacmi büyüdükçe artıyor. Ne demek istiyorum? Geçtiğimiz günlerde Çin'in tekrardan kripto paraları, Bitcoin'i yasaklama haberini görmüşsünüzdür. Bu yüzden hatta piyasa çok ciddi bir düşüş yaşadı. Şimdi bu kripto paralardaki düşüşün bu, bu tür haberlerle anlık gelmesi ve sonradan tepkiyle tekrardan yukarıya çıkması size bir alım fırsatı gibi gelebilir. Fakat Bitcoin devletlerin, hükümetlerin, bürokratların hedefi olmaya devam ettikçe bu konudaki şüpheler ve tehditler giderek artacaktır. Bakın ben şunu demiyorum, Bitcoin tam olarak hedefe konulacak ve yok edilmeye çalışılacak demiyorum. Fakat Amerika'da, Çin'de, Avrupa'da, Avrupa Merkez Bankası da, Avustralya'da, büyük devletlerde, Türkiye gibi kontrolü eline almaya çalışan devletler de bu piyasaya gözünü dikmiş durumdalar ve ilk zayıflıklarında doğru zamanın geldiğini düşündüklerinde öldürücü hamleyi yapmak için harekete geçecekler. Çünkü devletler ve yöneticiler ve bürokratlar ve siyasetçiler elindeki gücü Paylaşmak istemezler. Bu konuda çok cimridirler. Ve bu haberler ardı ardına gelmeye başladığında ki bu kripto para üzerindeki sadece tek etken değil, tek risk değil, daha birçok risk var. Fakat sadece bu riskin gelmesinden dolayı dahi birden bu boğa piyasasının ortadan kalktığını, herkesin satış yapmaya başladığını ve ayı piyasasının önümüzde olduğunu, yaşar hale geldiğimizi görebilirsiniz, şahit olabilirsiniz. Ben buna defalarca şahit oldum. Defalarca yüzde otuz, yüzde kırk düşüşlere, haftalık düşüşlere şahit oldum. Defalarca bu sektöre para yatıran girişimcilerin, yatırımcıların mahvolduğunu, iflas ettiğini, çok çaresiz duruma düştüğünü gözlemledim. O yüzden size bugün vereceğim tavsiye tam olarak Amerikalıların, profesyonel yatırımcıların yaptığı tavsiyedir. O tavsiye de şu. Abi çok basit bir şey. Herkesin bildiği bir olay. Yatırımlarınızı tek bir sepete koymayın. Bitcoin dünyası evet geleceğimizde var olacak. Evet gençlerin şu anda hepsinin girmeye çalıştığı sektör, ilgi duyduğu, hype'ın olduğu, enerjinin olduğu yer bu dünya. O yüzden bu dünyanın içerisinde olmalısınız. Kesinlikle bunu ignore etmelisiniz veya görmemezlikten gelmelisiniz demiyorum. Olmalısınız. Ama risk oranınızı iyi ayarlamalısınız. Geleceği tam olarak hala kestirilemeyen, hala regülasyon problemleri yaşayan bir sektöre sermayenizin, birikimlerinizin, alın terinizin yüzde ellisini, yüzde otuzunu yatırmak çılgınlıktır arkadaşlar. Bakın öyle kendi alın terinizi on, yirmi, otuz bin liralarınızı küçümsemeyin. Ben diyorum ki bu bir kripto para kumarı değil. Bu bir kumar değil. Çoğu insan Türkiye'de bunu bahisle, iddia ile karıştırıp öyle oynamaya çalışıyor. Ya hep, hep ya hiç gibi yaklaşmaya çalışıyor. Ama öyle değil. Buna yatırım gibi yaklaşmanız lazım. Portföyünüzü ayrıştırmanız lazım. Portföyünüzün yüzde üçlük, yüzde beşlik kısmını bu işe yatırmanız lazım. Bakın size sürekli kripto para satan, sürekli kripto para dünyasını size anlatan, bu konuda ekmek yiyen insanların, özellikle sermayesi olan insanların çok az bir kısmı, sermayelerin çok az bir kısmı e, kripto paradadır, biliyor musunuz? Bunu kendim de dahil, bunu çevremdeki insanlar da dahil çok yakından biliyorum. Abi kimse emeğini, kimse birikimlerinin çoğunu böyle bir işte riske atmaz. Bu matematiğe terstir. Bu yatırım dünyasının bildiği her şeye terstir. Peki bu insanlar, sermayesi olan insanlar ne yapıyor? Parasını nerede garanti bir şekilde değerlendiriyor? Çok basit abi. Amerika'daki teknoloji şirketlerine, borsadaki doğru ve sürekli kazanç yapan Fonlara veya en kötü ihtimal abi faize yatırıyorlar paralarını, ne kadar loser olsa da veya veya daha iyi bir ihtimal olarak herkesin girmek istediği sektör real estate, yani emlak sektörü, paralarını burada değerlendiriyorlar. Ama Türkiye'de şöyle bir algı oldu. Biz paramızın hepsini Bitcoin'e, kripto para dünyasına, bilmem ne shitcoin'e yatıracağız ve buradan milyoner olacağız ve buradan çok ciddi kazançlar elde edeceğiz. İşte böyle, hatta bunu yapan, bak bunu normal gençler hadi yapıyor, böyle iddia bahis gibi yapıyor. Ama bunun dışında kredi çekip arabasını, evini satıp bu tür kripto para dünyasına varını yoğunu yatıran insanlar var ve bunların size garanti veriyorum yüzde doksan beşi darmaduman olacak. Her şeyini kaybedecek. Sadece doğru zamanın gelmesini bekliyoruz. Doğru zaman geldiğinde, yani müzik durduğunda ortalık kan revan içerisine dönecek. Mahvolacak insanlar ve bunu bu şekilde uyaran kimse yok. Şu anda yeni bir olaya takılmış durumda. Herkes ama herkes mega e, boğa piyasasını konuşuyor. İşte mega boğa piyasası olacak. Bitcoin birden iki yüz elli bin dolara çıkacak. Ethereum hemen on bin dolara vuracak ve sonra herkes işte shitcoin'lerde uçacak. E, X yüz falan böyle kar bırakacak. Biz de oradan uçacağız, kaçacağız. Abi öyle olmuyor. Bitcoin ve kripto para dünyasının üzerinde çok büyük riskler var. Bakın decentralized'ı savunduk değil mi? Blockchain teknolojisine hepimiz çok saygı duyduk. Yani merkezileşmemiş e, database'e, yani merkezi olmayan database'lere, veri merkezlerine, e, veri yapılarına hepimiz saygı duyduk. Ama bugün gelinen teknolojide gelinen blockchain teknolojisinin çöp olduğu ortada. Hala bakın saygı duyuyorum, bunun geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum blockchain teknolojisinin. Burada gelecek var diyorum ama hala çözülemeyen çok büyük problemler var. Hala merkezileştirilmiş veri merkezlerinden daha kötü performans yaptığı ortada. Yani bir Visa'nın ödeme sistemiyle, transaction hızıyla Bitcoin'in veya Ethereum'un transaction hızı boy ölçüşemiyor. Diğer shitcoin'lerin biz bu olayı çözdük diye ortaya çıkması da sonradan birazcık skalası arttığında, birazcık transaction sayısı arttığında nasıl pert olduğu ortada. Bitcoin gibi artık trilyon dolara ulaşmış hacimdeki yerler bile bu sorunu çözemiyorsa ve her çözme adımı daha da merkezileştirme anlamına geliyorsa burada bir tehlike olduğunu anlamamız gerekiyor. Burada riskler olduğunu en azından gözümüzü bu olaya dikmemize e, sebebiyet vermeli. Yani risk alırken bu tür alternatifleri görmemiz, düşünmemiz gerekiyor. Abi diğer tarafta kripto paraların en büyük risklerinden bir tanesi de zaten hacklenme. Geçen gün yine bir tane e, flood okudum Twitter'da.
Yine bir adam N F T'lerini, yani yaklaşık iki yüz bin dolarlık N F T'sini birisi giriyor hesabına OpenSea'da zannederim ve tak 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 hemen hızlı bir şekilde bütün elindeki N F T'leri satıp exit yapıp parasını kaçırıyor. Benim yakın çevremde de bu tür hacklenmeler oldu ve karşınızda muhatap bulacağınız kimse yok. O yüzden çok ciddi hacimli yatırım yapanları herkese uyarmaya çalışıyorum. Şu anda ben bir hacker olsam dünyadaki tek amacım ne olurdu biliyor musunuz? Binance üzerindeki username'leri bir şekilde hackleyip oradaki kripto paraları sağa sola dağıtıp oradaki paraları çalmak olurdu. O yüzden de hackerların, dünyadaki hackerların yüzde doksanı bununla uğraşıyor. O yüzden hacklenme ihtimaliniz çok fazla ve bir kere paranız transfer edildikten sonra tekrar geri alabilme şansınız yok. Düşünsenize bunu yüz milyonlarca dolarlık bir hacme düşünün veya şu anki o iki trilyon dolarlık bir sektörün aldığı geldiği riski düşünün. Bunun ne kadar tehlike oluşturabileceğini iyi hayal etmeniz lazım. Yani demeye çalıştığım şu arkadaşlar, özet olarak. Evet, bu sektörde olmamız lazım. Evet, Bitcoin ve kripto para dünyası hala finans devriminin merkezinde. Evet, burada çok büyük potansiyel var. Ama buradaki potansiyeli sadece trade ederek, sadece trading'i bir meslekmiş gibi kabul ederek kullanmaya çalışmanız hatalı. Bana göre traderlık gerçek bir iş bile değil abi. Bakın, kendi trader'ı işlemleri yapan, yani aktif bir şekilde borsayla kripto para dünyasında işlem yapan bir insan olarak bunu söylüyorum. Beni yanlış anlamayın. Tetiklenmeyin bu söylediğim eleştiri. Ama bu doğru. Sizin kripto para dünyasından bir şeyler almak gibi amacınız varsa burada içerik üretmeye, burada bir sorunu çözmeye, kripto para dünyasında hizmet verecek bir işler yapmaya, buradan para kazanmaya, buradan birikim yapmaya odaklanmanız lazım. Yoksa herkesin kazandığı bir sektör hiçbir zaman olmadı. İlla ki birileri kaybedecek ve genelde kaybedenler hep küçük yatırımcılar oluyor. Hep çok bu işte ciddi birikimi olmayıp sadece kitlelerin gazıyla hareket eden insanlarda oluyor. Peki bu insanlar kim? Sizsiniz. Bu insanlar kim? Çevrenizdeki arkadaşlar. Bu insanlar kim? Ben, sen, ben gibi sıradan insanlar. O yüzden önlememizi ve risk dağıtımımızı, yönetimimizi iyi yapmamız gerekiyor ki önümüzde giderek yaklaşan ve oluşacak ayı piyasasında biçilmeyelim, hayatta kalabilelim. Çünkü hayatta kaldıkça, bakın şöyle bir gerçek var. Yatırım yaparken bir numaralı stratejiniz para kaybetmemek olmalı. Yani bir numaralı stratejiniz para kazanmak veya paranızı ona yirmiye katlamak değil, para kaybetmemek olmalı. Ona göre adımlar atmalısınız. Zaten eğer para kaybetmiyorsanız gerisini piyasa getirecektir. Gerisini zaten kazanacaksınızdır. Piyasa bir şekilde ilerlemeye, yükselmeye devam edecektir.
O yüzden sevgili dostlarım, bu dediklerimi lütfen şahsi anlamayın. Bu dediklerim bir kardeşiniz olarak size çok içten tavsiyelerim. Ben bu olayların defalarca yaşandığını gördüm. Tekrar göreceğimden de adım gibi eminim ve bu konuda, bu kanalda daha detaylı hem kripto para dünyasını hem borsaları, yatırım dünyasını konuşmaya devam edeceğiz. O yüzden lütfen bu videoyu beğenin ve kanala abone olun ki aramızdaki samimiyet giderek artsın. Sevgiler, saygılar.